Eğer bu Fenerbahçe bu kadrosuyla bu Beşiktaş'ı Saraçoğlu statında yenemiyorsa, bir de yeniliyorsa üstelik Sinan'ın dediği gibi Beşiktaş yenebilir de diyor. Doğru, futbolda var.
Nasıl yenebilir?
Yenebilir de diyorsun, yenilebilir de, ortada bir maç diyorsun.
Nasıl sürpriz mi yani Beşiktaş'ın yenmesi? Beşiktaş'ın yenmesi sürpriz mi olur?
Bana göre yani kendi fikrimi söylüyorum.
Ya yapma, senin Fenerbahçe kimi yendin kolay kolay ya?
Ben, abi tamam da ben ben kendimi ben kendi kendi fikrimi söylemeyeyim mi ben?
Beşiktaş'ta Türkiye Ligi'nin en iyi, en iyi takımınla oynuyorsun Türkiye Ligi'ni ya. Türkiye Ligi en üst düzey takımıyla oynuyorsun. Beşiktaş'ta oynuyorsun.
Tamam.
Sürpriz olur mu?
Bir dakika.
Beşiktaş en bitik zamanında gitti yendi geldi orada ya.
Tamam da ben ne zaman, on sene önce mi, on beş sene önce mi?
E, fark etmez, her zaman gittik.
Her neyse.
Geldi. Kalecisiz yendik, bilmem ne yendik.
Her neyse kaç sene önce?
Ne alakası var?
Tamam da Sinan sen o zaman daha genceciktin.
En iyi kadroyla. Şu an en iyi kadrosu Beşiktaş. Tarihinin hemen en iyi kadrosuna gidiyoruz.
Her neyse. Şimdi Ertem, ben bir Fenerbahçe olarak görüşlerimi söyleyebilir miyim?
Görürsün. Mütevazi konuşuyordum.
Müte...
Konuşmuyorum. Hadi aslanlar, yarın göreyim sizi.
Kartallar deseniz daha iyi olacak.
La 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 la
Evet.
Ha?
la la la
Hadi kartallar be.
Ne oldu, benim laf yanı güme mi gitti?
Hadi kartallar. Göster beni. Hadi kartallar.
Beşiktaş.
Ne oldu?
Sinirlendim şimdi bak.
Ahmet Hoca konuşuyor.
Ne oldu bir dakika, ne oldu?
La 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 la
Sinirlendim var ya.
Ne oldu şimdi?
la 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 la.
Apo'nun bu konuşması beni çok tahrik
Ben bir şey
Ama Abdülkerim
etti.
söylemedim daha, dur bismillah ya.
abi, Abdülkerim abi ayıp oluyor. Bir bitirsin sözünü.
Bir dakika ya.
Beşiktaş.
Ben daha çok bağırırım da Rasim Ozan'ı şimdi şey yapmak istemiyorum.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa. Hadi Sinan abi beraber.
Biraz Sinan,
Canım feda olsun sana.
biraz susarsan
Dur bitirsin.
Kartal yap. Bir
Apo'cum bitirsin.
bak söyler misin yavrum?
kartal yap. Sinan Engin'i göster.
Göster.
Susar mısın?
Göster.
Göster kartal.
Susar mısın?
Sinirlendim biliyor musun? Sinirlendim.
Tamam.
Hadi kartalım.
Beşiktaş'ım sen çok yaşa.
Ya hadi kartalım.
Canım feda
Bir, bir
Hadi kartalım.
olsun.
Rasim yeter.
Abdülkerim abi.
Apo bak çok güzel mütevazi konuşuyordum.
Yeter. Yeter.
Ortadan konuşuyordum ama Apo'nun bu konuşması beni
Yeter. Konuş. Ben ne dedim?
Delirtti, delirtti.
Her ne?
hayır Beşiktaş yenebilir, bu Beşiktaş'ı yenemezse falan diye Beşiktaş'ın kadrosunu bir anda küçülttü.
Oo. Bir dakika.
Hadi Kartal.
Hayır, hayır. Tamam.
Çocuklar şu an Ümraniye'de beni seyrediyorsunuz.
Bitti mi?
Hadi aslan, hadi koçum benim.
Bitti mi? Tamam, bitti mi?
Bitti.
Evet, tamam. Bak buraya kamera.
Buyur.
Kardeşim.
Abdülkerim abi bir konuşsun.
Bak kardeşim buraya. Ha. Bak bu ülkede Fenerbahçeliler de yaşıyor. Şimdi benim söylediğim şu. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu statında bir maç oynuyorsa, Beşiktaş'ta olsa, Galatasaray'da olsa, Lokomotiv Moskova'da olsa, Chelsea'de olsa maçın favorisi Fenerbahçe'dir. Saraçoğlu statında özellikle. Bu maçın da favorisi bahis oranlarında da görüldüğü gibi bahis şirketlerinin Fenerbahçe favorisidir. Fenerbahçe bu kadar yatırım yapmış, böyle bir kadro kurmuş. İlk maçı da kaybetmiş deplasmanda. Bu maçı da kaybederse zaten şampiyon olmasın. Bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorum.
Aa,
Bunda ne var ters? Eğer iki maçı da kaybediyorsa Beşiktaş'a zaten Beşiktaş'ın hakkıdır şampiyonluk.
doğru söylüyorsun.
Fenerbahçe zaten şampiyon falan olmasın.
Bir takım zaten derbi kazanmıyorsa rakibine karşı olmasın bence de.
Olmasın. Olmasın. Hele iki maçı da kaybediyorsan. İkincisi, Fenerbahçe takımının teknik direktörü Vitor Pereira'nın kadro tercihi bu maçtaki galibi belirleyecektir. Eğer saçmalamazsa, Van Persie'yi kesip Fernando'ları oynat, oynatma gibi gene eski dümenlere dönerse Fenerbahçe başına iş alır. Söylüyorum, Saraçoğlu statında Fenerbahçe kimle oynarsa oynasın favoridir. Yarınki maçında ağır favorisidir. Eğer zaten yarın Beşiktaş'a yeniliyorsa Beşiktaş şampiyonluğu hak etmiştir. Beşiktaş şampiyon olsun.
Evet.
Fakat Fenerbahçe'nin kazanacağına yürekten inanıyorum.
Bir. İkincisi de zaten Fenerbahçeli olmak böyle bir şeydir. Rasim Ozan'ın dediği gibi yirmi milyon Fenerbahçeli dışındaki herkes her sene Fenerbahçe'ye karşı bir takımı tutar. Sadece Fenerbahçeliler Fenerbahçe'yi tutarlar. Üçüncüsü de şunu söyleyeyim. Eğer hakem provokasyon yapmazsa diyor Rasim, doğru söylüyor. Cüneyt Çakır provokasyon yapmazsa Fenerbahçe kazanır. Çünkü ilk başta Halis Özkahya denen hakem mi diyeyim artık ne diyeyim, Beşiktaş'ın üç iki kazandığı maçta Halis Özkahya'nın yaptıkları ortadadır. Aynısını Cüneyt Çakır yapmazsa Fenerbahçe kazanır. Bu kadar.
Ben de bir dakika dur.
Hocam devam edeceğiz. Bir Ahmet.
Ben de aynısını söylüyorum. Eğer yarın, yarın Cüneyt Çakır normal maçını yönetse, yönetirse eyvallah. Eğer enteresan bir şey yapmazsa Cüneyt Çakır, bir dakika, enteresan bir şey ben bilmiyorum.
Halis Özkahya gibi. İşte Halis Özkahya yaptı ya.
Ben hakem etki altında veya bakın hakem etki altında bir konuşma yapmak istemiyorum.
İki offside'den gol. Heh.
Eğer Cüneyt Çakır ortadan maç yönetsin, gördüğünü versin, hakemlik yapsın.
Ne?
Bakın hakemlik idare etmesin, hakemlik yapsın, sonuca göre idare etmesin.
İşte ben evet. Evet. İşte Halis Özkahya gibi yapma.
Adam gibi maç yönetsin. Ben Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de bakın hepsi kazanabilir ama Apo'nun dediği gibi bu Beşiktaş, bu Fenerbahçe işi, bu Fenerbahçe bu Beşiktaş'ı yenemezse, bir dakika, hayır hayır, yenemezse yok.
Evet, olmasın şampiyon. Olmasın şampiyon.
Abi Beşiktaş kadrosunu küçümseme.
Olma, hayır bak Sinan bak bak.
Ben Beşiktaş kadrosunu küçümsüyorsun anladım.
Ben hayır hayır yanlış bak diyorum ki Fenerbahçe bu bir dakika Fenerbahçe bu kadar kadro transfer yapmış.
O ayrı.
Bu kadar güçlü bir kadro kurmuş.
Tamam.
Saraçoğlu'nda ilk maçı da orada kaybetmiş. Saraçoğlu'nda da Beşiktaş'a yeniliyorsa zaten şampiyon olmasın.
Ben öyle anlamadım. Ben öteki hayır ben hayır bu Beşiktaş'ı bu kadro Beşiktaş'ı yenemiyorsa dedim.
E ben öyle diyorum, daha nasıl anlatayım yani? Evet, olmasın şampiyon.
Hani Beşiktaş'ın kadrosunu küçük bir daha zayıf bir kadroymuş gibi gösterdi.
Hayır, hayır aynı şeyi diyorum.
Yok yok öyle.
Tamam.
Ben hayır.
O zaman geri aldım. Tamam o zaman geri aldım.
Ben diyorum ki ben Fenerbahçe'yi kızıyorum.
Geri aldım. Tamam.
Fenerbahçe bu maçı kendi sahasında kazanacaktır.
Dostça. Tamam.
Kazanamazsa şampiyonluktan bahsetmesin kardeşim.
Dostça. Dostça, centilmence bir maç olsun.
Bu kadar.
Evet.
Allah Cüneyt Çakır'a hakem şansı versin.
Evet.
Her iki takım futbolcularına başarılar diliyorum. İnşallah Beşiktaş kazanır diyor.
Tekrar söylüyorum, Cüneyt Çakır, Halis Özkahya gibi yapma.
Evet. Hocam bir Ahmet Çakar'a
İlk başta Halis Özkahya'nın yaptıkları belli. Offside'den gol, faulden gol. Dört kere atılması gereken Ersan Gülüm atılmadı. Neler oldu neler. Aynısını yapma Cüneyt Çakır. Bırak ortada oynasınlar. Hangisi iyi takım?
Ahmet Çakar.
Yarın görelim. Yarın görelim. Fener mi iyi takım? Beşiktaş mı iyi takım? Karışma sen Cüneyt Çakır.
Ahmet Çakar.